4 yıldır formasını terletmiş olduğum Arı Spor Kulübü'nden bugün itibariyle ayrılmış bulunmaktayım.
Terletmiş oldum.
Emeklerinden dolayı <laughs> başkanımız Dicle Yılmaz'a teşekkür ederim.
He, demek. <laughs> Ya komedi ya. <laughs>
Taban girme ya. Haklısınız.
Top da sana gitti.
Hadi kim top istiyor? Hadi hadi hadi. Hadi. Şu. Bastır. Diğer diz yere değsin sonra. Tam çök. Parmak ucunu çek. Kalk. Daha geldim. Sağdayız. Solda. Önde. Geride. Solda kal. Çök sola. Topu geride. Çek parmak ucunu. Sağda tut. Çek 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 çek. Göbeğine sok çek. Bırak. Arkada. Bırak içeride. Bırak. Soldayız. Çek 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 çek. Bırakmadan arkada. İçeride. Çök. Parmak ucuna.
Çalıyor mu? Ya orada ben koydum.
Öne doğru. Küçük küçük dışa it. Bak. Dışa doğru itiyorsun. Kalk. Kalk. Bırak demeden bırak. Az kalk. Dışa doğru itele. Kalk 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 kalk. Kalk. Bırak.
Bu var ya.